Arthur Schopenhauer da bu bahsettiğimiz kişilerden bir tanesi. Halk, yani çark, hiçbir zaman kapasiteli ve zeki insanları sağlıklı bir şekilde büyütmek için yeterli olmamış. Çünkü çarkı çevirmek genelde farklı meşguliyetleri beraberinde getiriyor. Genelde hayatta kalabilme savaşı, yakın etkileşimlerimiz ve bunların ne kadar önemli olduğu, hayallerin yaşanabilmesi ve yaşanamamasına göre değişen çıktılar, genel geçer kabul edilen gelenek, görenek, kısıt ve baskıları, bir normal algısı ve şekillenmiş bir yaşam şekli demek. Yani bunları içeriyor. Bu şekillenmiş yaşam şekline hiçbir şekilde oturmayacak, çünkü bununla yetinemeyecek zihinler bu ailelere ve bu toplumlara geldiğinde uyumsuzluktan ötürü oluşan öfke ve nefret ve kendi başınalık onları düşünmeye itmiş. Maalesef düşündükleri ve odak yaptıkları şey de kendi öfkelerinden yola çıkarak içine doğdukları koşullar ve çevre olmuş. Ve bunun yansımasını da şimdi bu videoda birazcık göreceğiz bence.